Technolabs'tan herkese merhaba. Bu incelememizde yanımızda çok ilgi çekici bir ürün grubu var. İki tane ürün var. Bir de yanımda Mert Serin var tabii ki, editör arkadaşımız.
Benim de yanımda Ali Osman Uz var.
Evet. <laughs> Şöyle e, bir başlangıç için ben şunları bir göstermek istiyorum öncelikle. Leitz'ın Complete serisinden Privacy Case adlı ürün var yanımızda. Bu ürün ne işe yarar? Şu gördüğünüz iPad'lerin dışında kaplı olan ürün bu. Şu an iPad'lerin ekranını görme, görüyor musunuz bilemiyoruz ama ekranın görünmemesini sağlıyor. O yıllardır bize sunulan görüş açısı teknolojisi, Ar Ge uzmanlarının üzerinde çalıştığı geniş görüş açısı teknolojisini sıfırlayan, <laughs> evet,
yüz yetmiş derece, yüz seksen derece görelim derken.
evet, onları düşüren bir e, koruma kılıfı diyelim buna. Yani bu aslında şöyle bir şey, tabii ki bilgilerinizin gizli kalması ya da böyle çok kişili bir ortamda bir işle uğraşırken ekranınızın görünmemesini sağlayan bir şey. Ben öncelikle bu önümdeki üründen başlamak istiyorum. Bu bir iPad mini kılıfı. Siyah renkli tasarlanmış ve çok sağlam gerçekten. Kalın bir kılıf. iPad'inizin yere düştüğünde de darbe almamasını sağlayacak şekilde tasarlanmış. Şöyle bir kapağı var. Bu kapağı açtığımda iPad'i normal halde görüyorum. Ekranı herhangi bir yerde, yani sorun olmayan bir yerde kullanmak için bu kapağı açmanız yeterli. Mıknatıslı kapağı kapattığımda e, iPad'in ekranı sadece siz karşısına baktığınızda görünecek şekilde oluyor. Ama bu dikey bir kılıf.
Evet.
Yani bu teknoloji iki taraftan da gizleme yapamadığı için, yani şu şekilde bakarken yandan gözüküyor iPad'in ekranı ama şu şekilde bakarken sağ sol tamamen kapalı hale geliyor. Ya bu da ne işe yarıyor? Ben iPad'i bu şekilde kullanıyorum. Yandan birisi şöyle baktığı zaman, evet, şu anda Mert ekranda hiçbir şey göremiyor.
Şu anda ben göremiyorum mesela. Yani Ali'nin mahremini korumuş oluyoruz.
Diğer, aynen arkasında da şöyle bir şey var. Ee, çerçeve gibi kullanmak için bir e, ayak var diyeyim. Bu ayak sayesinde de iPad'i böyle dikey kullanabiliyorsunuz. Bu da güzel bir şey. Ekranın üzerindeki film e, normalde renkleri bozmuyor. Karşıdan bakarken gayet düzgün gözüküyor renkler.
Çok da alıcı gösteriyor. Hiçbir farkı yokmuş gibi.
Evet, hiçbir fark yok. Böyle bir de üzerindeki e, çizilmeye dayanıklı bir camla kaplı. Cam değil de plastik diyelim ona daha çok. Dokunmayı hiçbir şekilde etkilemiyor. Dokunuş hassasiyeti cihazın aynı şekilde kalıyor. Ama görüş açısını değiştiriyor tabii ki. O e, özel kullanımlar için güzel bir şekilde tasarlanmış. Cihaza takılması, çıkarılması çok kolay. Bu ürün gayet kolay takılıp çıkarılıyor ve hoş da gözüküyor. Dokunuş hissiyatı da çok güzel. Yandaki üründeki detaylara geçecek olursak, Mert'in elinde gördüğünüz ürün sadece yanlardan koruma sağlıyor. Dikey kullanımda herhangi bir görüntü koruması sağlamıyor.
Yok, yani dikeyde görülüyor ama tabii e, bunun da şeyden kaynaklandığını düşünüyoruz.
Evet.
Hani büyük ekranlı tabletleri daha çok yatay kullanıyoruz.
Hı hı.
Ancak hani e, iPad mini gibi daha küçük ekranlı tabletleri dikey kullandığımız için hani bu şekilde bir koruma sağlıyor diye düşünüyoruz.
Evet. Aynen. Beyaz renk seçeneği orada tercih edilmiş. Tabii ki onda siyah renk seçeneği var. E, bu kılıflar gayet güzel. Oldukça da hafif. iPad'e çok fazla bir ağırlık katmıyor. Plastik olduğu için malzemesi. Biz bunu Technolabs ekibi olarak kullandık. Gayet de beğendik. Eğer siz de bu tarz bir ürün arıyorsanız, yani iPad'inizin ekranının yandan sağdan soldan sıkça görüntülenmesine kızıyorsanız bu ürünü çok rahatlıkla tercih edebilirsiniz. Leitz'ın bu ürünleri gerçekten bu konuda çok iyi bir çözüm sunuyor.
Şöyle de son olarak <laughs> göstermeye çalışayım.
Başka bir incelemede görüşmek üzere.
Hoşça kalın.